Anam, elim çok acıdı ya. Aa, çok acıyor. İş, elim çok acıyor. Aa, Allah. Elim çok acıyor ya. Elim çok. Oo arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Haydi Allah'ım niye koyuyor? <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar siz mi geldiniz ya? Özür dilerim, hiç fark etmemişim ya. Hiç fark etmemişim valla. İyi arkadaş işte ya. Bana destekte bulunursanız sevinirim arkadaşlar ya. Arkadaş hep donuyor ya. Titriyor hep. Bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok abi. Hiçbir şeyim hiç. Bir şeyim olsa hadi. Hiçbir şeyim yok ya. Üf. Şimdi odun yapayım. 20 tanecik odunum var be. Ben de biraz şundan yapayım. Arkadaşlar birazdan kendimize ev yapacağız. Şundan alayım. Bir tane şundan alayım. Bir tane de kürek yapayım. Ah, tamam. Şunları şimdi 44 tane odunumuz arttı ya. Şimdi baltadan biraz daha odun kıralım. Odun lazım olacak arkadaşlar. Benim koyun bulmam lazım. Birazdan ben yerin içine gireceğim. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Dear, dear. Şimdi kendimize 10 numara 10 numara bir ev yapacağız arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir ev yapacağız arkadaşlar kendimize. Görürsünüz lan. Ben de bir zengin olacağım lan. Eninde sonunda ben de bir zengin olacağım abicim. Minecraft'ta benden iyi oynayan kimse yoktur abi. Minecraft'ın ustasıyız. Burada arkadaşlar beni takip edenlerden belki benden iyi oynayanlar vardır ama bana meydan okuyamazsınız arkadaşlar. Ben bu oyunun ustasıyım arkadaş. Var mı lan benden daha iyi oynayan diyeceğim. Siz varsınız. Benden tek bir iyi oynayan sizsiniz. Evimi buraya mı yapsam? Yok ya. Yapmayacağım. Evimi ben şimdi tam da şuraya yapacağım. Tamam lan, tam da buraya yapacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlıyoruz evimizi. Şöyle. Şöyle. Hayda. Ha, yaprak varmış lan. Ha. Şöyle. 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 Tamam. Şunları hep kır ya. Bunlar hep şey yapıyor ya. Hı. Lan oğlum ne oluyor? Ha tamam lan. Birden gitti, Allah Allah. Sihirli miyim arkadaşlar? Sihirliyim arkadaşlar ben. Bana bulaşanı kurbağaya dönüştürürüm ha. Er-Rahmanir-Rahim. Çok yavaş yapıyoruz arkadaşlar ya. 1, 2, 3, 4 blok. 1, 2. Bu kadar yeter ya. Çok da büyük yapmayacağım zaten. Hayır, yapmayacaktık öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi kıracağım arkadaşlar. Baltayla kırınca da gidiyor şeyler. Şunları al. Şunlardan koyacaktık. Bitti. Birinci tamamlandı. İkinci tamamlandı. Üçüncü tamamlandı. Şunu da tamamladık mı? Ha, tamam. Biraz daha odun toplamam lazım. Ya arkadaşlar şuna sinir oluyorum. Bas git. Allah Allah. Şimdi bir yerden arkadaşlar benim kömür kazmam lazım. Kömür kazıp kendime şey yapacağım. Evet arkadaşlar, evimi bitiriyorum. Burada bir tane koyun gördüm. Gel lan buraya, gel lan buraya. Aa, işte bir tane yünüm oldu. Yün nerede? Tamam, yanımızda. Bir tane daha öldürmem lazım bulup. Böyle öldüreyim arkadaşlar. Birazdan karnım acıkacak. Acıkır yani. Gel buraya. Elimden kaçacağını sanıyorsun ha ya. Gel sen de buraya. Ha. Bunları hep öldüreceğiz. Öldürmezsek bir kere başaramayız arkadaşlar. Başaramayız.
Allah dur, benim bir tane daha kırmam lazımdı. Göreceksiniz arkadaşlar. Ben de bir zengin olacağım. Hem de öyle bir zengin olacağım ki. Öyle bir zengin olacağım ki. Şaşıracaksınız. Şaşıracak. 11 tane. Heh, tamam. Bundan yapabiliyoruz. Şimdi bunu buraya koyacağız. Arkadaşlar şimdi lazım olmayanları şöyle bir koyalım. Lazım olmayanları. Şimdilik lazım değil arkadaşlar bunlar. Yok bakayım. Yatak için. 2 tane daha yün. 3 tane de odun. Tamam, odunu ben yaparım. Odun var arkadaşlar. Hem de tam 3 tane. 2 tane daha koyun öldürmemiz lazım. Merhaba. Arkadaşlar etim de yok ki ya. Çok az etim var. 2 tane daha canım. Yok. Arkadaşlar meşale olsaydı ben şimdi evimin üstüne kapatırdım ama meşale yok. Hiçbir şey gözükmüyor. Evet arkadaşlar biraz bir şeyler yaptım. Yatak falan yaptım işte. Biraz geliştiriyoruz kendimizi yavaş yavaş. Hayır. Hayır. Ah. Ay çok korktum. Yemin ederim çok korktum. O ne? Oo. Anam yarabbim. Bu ne? Oy. Oh. Çok korktum arkadaşlar. Anam. Allah çok korktum ha. Ölüyordum ha. Oğlum ölüyordum lan. Oğlum cenazem çıkıyordu lan benim buradan lan. Lan benim buradan cenazem çıkıyordu ya lan. Lan cenazem çıkıyordu lan benim burada lan. Lan benim burada cenazem çıkıyordu lan. Şunu koy, şunu koy, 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 koy. Şunu al oğlum, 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 oğlum. Arkadaşlar. Allah. Canlıyı açtım, oynayabilirim falan dedim ama ölüyorduk ha. Arkadaşlar ya öf. Sandığımda hiçbir şey kalmadı. Falan filan yaptım. Niye de hiçbir şey kalmadı diye sorarsanız. Arkadaşlar bakın. Buraya yer yaptım ben. Burada hep ölüyordum, ben su içine koydum. Denizin buraya gelmesini sağladım da.
Eskiden burada deniz yoktu. Kazdım, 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 kazdım. Bir demir bulmuştum. Bir tane blokta demir bulmuştum. İyi şeyler bulmuştum da. Hepsi gitti ya. Bakın şimdi geldiğim yere bakın. Geldiğim yere bakın. Bulduğum yer. İyi kırarsam. Şuraya kırmam o. Kırık taş bu. Kırdım. Aha bir daha oldu. Aha bir daha oldu. Şuraları da kırarsam. Dur şuraya kırayım buradan. Kırıyor zaten o. Kır şurayı, kır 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 kır. Kırıyorum şu anda. Zengin olmaya çalıştım ama olamadım. Ama yok yapmaya çalışacağım da. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yeni videolar gelsin. Yorumlar atın. Yorumlarınıza bakacağım. Yorumlarınıza bakacağım arkadaşlar. Yorumlarınıza bakın. Arkadaşlar ne oynamamı istiyorsunuz? Söyleyin bana. Ben de yapayım onu. Ne oynamamı istiyorsunuz? Yorumlarda yazın. Canlı açtık. Zengin olmaya çalıştık. Zamanla zengin oluruz diye düşündük ama olamadık. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atarsanız sevinirim. Abone olup da like atarsanız Muhammed ailesinden olursunuz. Muhammed'ün ve ala ailesinden olursunuz. Abone olun. Like atın ki Muhammed ailesinden olun. Kendinize iyi bakın.